Merhaba arkadaşlar, Öğrenme Öğretme Süreçleri Modül birin Değerlendirme Teknikleri bölümünün sorularını çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangileri farklılaştırılmış öğretimde öğretim öncesinde kullanılan değerlendirme teknikleridir? A. Evet hayır kartları, köşe kapmaca, kutu yapma. B. Simit tekniği, sarmal oluşturma, portfolyo. C. Döngüsel yansıma, yumruk yapma, kutu yapma. D. Parmakla işaretleme, yumruk yapma, gerçekle yüzleşme. E. Gerçekle yüzleşme, yumruk yapma, parmakla işaretleme. Cevabımız A şıkkı evet hayır kartları, köşe yapmaca, köşe kapmaca ve kutu yapma olacaktı. İlk harflerini K E K olarak kodlayabilirsiniz öğretim öncesinde kullanılan değerlendirme tekniklerine. Tekrar bakalım. Öncesinde kullanılan teknikler evet hayır kartları, köşe kapmaca, kutu yapma. İkinci soruya geçelim. Sınıfın farklı yerlerine üzerine konuların yazılı olduğu kağıtlar asılır. Öğrenciler küçük gruplara ayrılarak köşelere giderler ve buradan bulunan kağıtlara konu hakkındaki düşüncelerini yazarlar. Gruplar kendilerine verilen işaretle bir sonraki konunun yer aldığı bölüme giderler. Öğretmenin işareti ile gruplar bir sonraki köşeye geçerler. Yukarıda açıklaması verilen öğretim sonrasında kullanılan değerlendirme tekniği aşağıdakilerden hangisidir? A. Köşe kapmaca, B. Döngüsel yansıma, C. Simit tekniği, D. Sarmal oluşturma, E. Portfolyo. Sorunun cevabı B şıkkı döngüsel yansıma olacaktı. Hemen döngüsel yansımaya tekrar bakalım. Döngüsel yansımada sınıfın farklı yerlerine üzerine konuların yazılı olduğu kağıtlar asılır. Öğrenciler küçük gruplara ayrılarak köşelere giderler ve burada bulunan kağıtlara konu hakkındaki düşüncelerini yazarlar. Gruplar kendilerine verilen işaretle bir sonraki konunun yer aldığı bölüme giderler. Öğretmenin işaretiyle gruplar bir sonraki köşeye geçerler. Öğrenciler döngüsel olarak sınıfın köşelerinde hareket etmeye devam ederler. Bu döngüsel yansımanın özellikleriydi. Ayrıca döngüsel yansıma öğretim sonrasında kullanılan bir teknikti arkadaşlar. Üçüncü soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi portfolyonun aşamalarından biri değildir? A. Ürünlerin toplanması. B. Ürünlerin seçimi. C. Öğrenciler niçin bu parçanın seçildiğinin açıklaması. D. Öğrenciler bir dahaki sefer ne yapacaklarına karar verir. E. Toplanan ürünlerin dağıtılması. Sorumuzun cevabı E şıkkı toplanan ürünlerin dağıtılması olacaktı. Portfolyo aşamalarında böyle bir süreç yok. Hemen bakalım aşamalara. E, portfolyonun aşamaları şunlardır. Öncelikle ürünler toplanıyor. Sonrasında toplanan ürünler seçiliyor. Öğrenciler niçin bu parçaların seçtiğini açıkladıktan sonra bir dahaki sefer ne yapacaklarına karar verir. Dördüncü sorumuza devam edelim. Bu teknikte öğrencilerden üçer kişilik gruplar oluşturulur. Öğrencilere A, B, C isimleri verilir.
A. Belirlenen konu hakkında konuşmaya başlar ve kendisine işaret verilene kadar devam eder. Sonra B konu hakkında konuşmaya başlar, o da kendisine işaret verilene kadar konuşmaya devam eder. Sonra C konu hakkında konuşur. Bu şekilde öğrencilerin konu hakkında konuşacak bir şeyleri kalmayıncaya kadar devam edilir. Yukarıda açıklaması verilen öğretim sonrasında kullanılan değerlendirme tekniği aşağıdakilerden hangisidir? A. Simit tekniği, B. Döngüsel yansıma, C. Konuşma halkası, D. Köşe kapmaca, E. Portfolyo. Cevabımız C şıkkı konuşma halkası olacaktı. Konuşma halkası da öğretim sonrasında kullanılan bir tekniktir arkadaşlar. Bu teknikte öğrenciler üçer kişilik gruplar oluşturuyor. Öğrencilere A, B, C isimleri veriliyor. A belirlenen hakkında konuşmaya başlar ve sonra kendisine işaret verilene kadar devam eder. Sonra B konu hakkında konuşmaya başlar. O da kendisine işaret verilene kadar konuşmaya devam eder. Sonra C konu hakkında konuşur. Bu şekilde öğrencilerin konu hakkında konuşacak bir şeylere kalmayıncaya kadar devam edilir. Bu sayede öğrencilerin konu hakkında ne kadar bildikleri ya da öğrendikleri tespit edilmeye çalışılır. Bu teknik konuşma halkasıdır. Dediğim gibi öğretim sonunda kullanılır. Beşinci soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi öğretim sonrasında kullanılan değerlendirme tekniklerinden biri değildir? A. Simit tekniği, B. Döngüsel yansıma, C. Konuşma halkası, D. Köşe kapmaca, E. Portfolyo. Cevabımız D şıkkı köşe kapmaca olacaktı. Köşe kapmaca öğrenme öncesinde kullanılan bir tekniktir. Öğretim sonrasındakileri yuvarlaklar olarak kodlayabilirsiniz kendinizi. Bakın simit yuvarlak, döngüsel yansımada bir yuvarlaklık var. Konuşma halkası ve diğeri de portfolyo. Hemen bakalım sonrasındaki tekniklere tekrar. Simit tekniği, döngüsel yansıma, konuşma halkası, sarmal oluşturma, portfolyo. Biz yuvarlaklar olarak kodladık arkadaşlar. Altıncı soru. Öğretmen tahtaya bir simit şekli çizer. Şeklin dış tarafına öğreniyorum, iç tarafına biliyorum ifadeleri yazılır. Daha sonra bu öğrencilerden konu hakkında bilgilerini paylaşmaları istenir. Gelen cevaplar şeklin ilgili yerlerine not edilir. Verilen değerlendirme tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Simit tekniği, döngüsel yansıma, konuşma halkası, köşe kapmaca, portfolyo. Sorudan da anlaşılacağı gibi tekniğin adı simit tekniği arkadaşlar. Simit tekniğinde öğretmen tahtaya bir simit şekli çizer. Bazen soruda bu kısmı almayabilir. Şuradan da başlayabilir. Şeklin dış tarafına öğreniyorum, iç tarafına biliyorum ifadeleri yazılıyor simit tekniğinde. Daha sonra öğrencilerden konu hakkındaki bilgileri paylaşmaları isteniyor. Gelen cevaplar şeklin ilgili yerlerine not edilir. Bu teknik farklı şekillerde de kullanabilir. Öğrenciler simit şekli gibi bir iç ve dış daire oluştururlar.
Çemberin içindeki öğrenciler dışındaki öğrencilerle eşleşir. Her bir öğrenci bildiklerini paylaşır. Sıradaki soruya geçelim. Öğrencilere o günün öğrenme konusuna yönelik çeşitli sorular yöneltilir. Sorulan soruların cevaplarını öğrencilerden kağıda yazmaları istenir. Sonrasında öğrenciler bir daire oluşturur. Dairedeki her öğrenci dönüşümsel olarak söz hakkı alır ve kağıda yazdıklarını okur. Yukarıda açıklaması verilen değerlendirme tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Simit tekniği, döngüsel yansıma, konuşma halkası, sarmal oluşturma, portfolyo. Bu sorunun cevabı da D şıkkı sarmal oluşturma olacaktı. Sarmal oluşturma da öğretim sonrasında kullanılan bir tekniktir. Hemen tekrar edelim. Öğrencilere o günün öğrenme konusuna yönelik çeşitli sorular yöneltilir. Sorulan soruların cevaplarını öğrencilerden kağıda yazmaları istenir. Sonrasında öğrenciler bir daire oluşturur ve dairedeki her öğrenci dönüşümsel olarak söz hakkı alır ve kağıda yazdıklarını okur. Sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi öğretim sürecinde kullanılan değerlendirme tekniklerinden birisidir? Öğretim sürecinde, yani öğretim sırasında olan tekniği soruyor arkadaşlar. A. Yumruk yapma, B. Köşe kapmaca, C. Kutu yapma, D. Sarmal oluşturma, E. Portfolyo. Cevabımız A şıkkı yumruk yapma olacaktı. Köşe kapmaca öğretim başında, kutu yapma da öğretim başında, sarmal oluşturma ve portfolyo ise öğretim sonrasında kullanılan bir tekniktir. Hemen öğretim sürecinde kullanılan diğer tekniklere de bakalım. Yumruk yapma, parmakla işaretleme, gerçekle yüzleşme öğretim süresinde kullanılan, öğretim sırasında kullanılan değerlendirme tekniklerindendir. Dokuzuncu soru. Bu teknikte öğrencilerden konuyla ilgili bilgi seviyelerini duygularıyla cevaplamaları istenir. Öğrencilere üç adet kart dağıtılır. Bu kartlara mutlu, sakin ve üzüntülü üç adet yüz resmi çizilir. Yukarıda açıklaması verilen değerlendirme tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Yumruk yapma, köşe kapmaca, gerçekle yüzleşme tekniği, sarmal oluşturma, portfolyo. Sorumuzun cevabı gerçekle yüzleşme tekniği olacaktı arkadaşlar. Gerçekle yüzleşme tekniği öğretim süresinde kullanılan bir tekniktir. Öğretim sırasında kullanılır. Bu teknikte öğrencilerden konuyla ilgili bilgilerini duygularıyla cevaplamaları istenir. Öğrencilere üç adet kart dağıtılır. Bu kartlara mutlu, sakin ve üzüntülü üç adet yüz resmi çizilir. Öğrenciler konuya yönelik duygularla cevaplanabilecek durumlarda ellerindeki bireysel kartlarda yer alan mutlu, ciddi ve üzgün yüz ifadelerinden birini seçerek havaya kaldırırlar. Böylece öğrencilerin bilgi düzeylerinin belirlenmesinin yanı sıra duygularını da ifade etmelerine olanak tanınır.
onuncu soru. Öğrenciler bir kart alarak bu kartın bir yüzüne evet, diğer yüzüne hayır yazarlar. Öğretmen soru sorduğu zaman bu kartlardan kendi durumlarına uygun olanı kaldırmalarını isterler. Açıklaması verilen değerlendirme tekniği hangisidir? Yumruk yapma, köşe kapmaca, gerçekle yüzleşme, sarmal oluşturma, evet hayır kartları. Sorudan da anlaşılacağı gibi cevabımız evet hayır kartları olacaktı arkadaşlar. Evet hayır kartlarında öğrenciler bir kart alarak bu kartın bir yüzüne evet, diğer yüzüne hayır yazarlar. Öğretmen soru sorduğu zaman bu kartlardan kendi durumlarına uygun olanı kaldırmalarını ister. Ayrıca evet hayır kartları öğretim öncesinde kullanılan bir değerlendirme tekniğiydi. on birinci soru. Tekniğin uygulanmasında ilk olarak sınıfın köşelerinin üzerinde neredeyse, hiç, bazen, sıklıkla ve kesinlikle ifadeleri yazan kartlar yerleştirilir. Öğrencilerden konuyla ilgili bilgisini ifade eden köşeye gitmesi istenir. Yukarıda açıklaması verilen değerlendirme tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Yumruk yapma, köşe kapmaca, gerçekle yüzleşme, sarmal oluşturma, evet hayır kartları. Burada cevabımız B şıkkı köşe kapmaca olacaktı. Arkadaşlar sınıfın köşelerine yazılıyor zaten. Neredeyse hiç, bazen, sıklıkla, kesinlikle ifadeleri. Açıklamalarından bakalım. Köşe kapmacada tekniğin uygulanmasında ilk olarak sınıfın köşelerine neredeyse, hiç, bazen, sıklıkla ve kesinlikle ifadeleri yazan kartlar yerleştirilir. Öğrencilerden konu ile ilgili bilgisini ifade eden köşeye gitmesi istenilir. Kendi köşesine giden öğrenci konu hakkında ne bildiğini ve neden bu köşede olduğunu açıklar. Öğrenme öğretme süreçleri modül birin değerlendirme teknikleri soruları ilk bölüm olarak sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.